Ben İlayda Altıntaş, 21 yaşındayım. Eskişehir Çifteler Dikmen Köyü'nde dünyaya geldim. Çiftçi bir ailenin kızıyım. 3 kız kardeşiz. Babamla birlikte aile işletmemiz var. Hep beraber çiftçilik yapıyoruz. Tohumluk kanola, tohumluk mısır, tohumluk ayçiçeği, kabak çekirdeği ve buğday yetiştiriyoruz. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi Tarım Teknolojisi Bölümü öğrencisiyim. Şu anda biz geleneksel tarım yapıyoruz. Babadan dededen görme şekilde ilerliyoruz. Daha teknolojik, daha işimizi kolaylaştıracak, aynı zamanda kaynaklarımızı daha az kullanarak bir çiftçilik yapmak istiyorum. Yani bir an önce üniversitemi bitip <laughs> köye gelmek istiyorum. Burada daha mutluyum şehire göre. O yüzden ilk hedefim üniversiteyi bitirip daha sonrasında köye gelmek. Aile işimizi devam ettirmek. 2021 yılında sosyal medyada paylaşımlarıma başlarken asıl hedefim de buydu zaten. Ülkemizde maalesef erkeklerin yapabileceği bir meslek olarak gözüküyor çiftçilik. Dolayısıyla ben burada Eskişehir'in bir köyünde yapabiliyorsam, tarlaya gidip boru değiştirebiliyorsam, işte tarla işlerimizin tamamını yapabiliyorsam diğer kız arkadaşlarım, kardeşlerim neden yapamasın diyerek sosyal medyada paylaşımlara başladım. Orada da kendim zaten gördüğünüz gibi ojelerimle çiftçilik yapıyorum. Ojeli çiftçi olarak da kendi sosyal medya hesaplarımda yaptığımız çiftçiliği paylaşıyorum. Aslında ben hep zaten ojeyle tarlaya giden bir kızdım. Sadece bunu sosyal medyada da yine ojelerimle tarlada çalışırken videolar, fotoğraflar paylaşınca o şekilde herkes ojeli çiftçi dedi bana ve öyle kaldı yani. Daha sonrasında madem ojeli çiftçiyim dedim ben de, ojemi de sürerim, tarlamı diye kendime ait bir sloganım da var aynı zamanda. Sosyal medyada bu şekilde paylaşımlarıma devam ediyorum. Amacım kızların da çiftçilik yapabileceğini, çok küçük yaşlardan itibaren babalarının yanında, dedelerinin yanında başlayıp çiftçilik yapabileceklerini, en azından yardım edip işi öğrenebileceklerini göstermeye çalışıyorum. Bahçeye bir domates fidesi dikmeyi, biber dikmeyi bilmeyen çok fazla küçük kardeşim, çocuk var. Onlara bunları göstermek ya da onların da bunları yapabileceğini göstermeye çalışıyorum.
Sosyal medyada hedeflediğimden daha ileri bir konumdayım aslında şu anda. Yaklaşık bir 7-8 ay önce Tohum Yetiştiricileri Alt Birliği'nin çalıştayına katılmıştık. Orada Tarım Bakanlığımızdan bir plaket aldım. Bunun gibi verebileceğim ve hedeflediğimden daha ilerisi olan bir sürü örnek verebilirim sizlere. O yüzden bundan sonrasında da inşallah yani yurt dışındaki çiftçiliği görmek, oradaki teknolojileri takip etmek, oradaki tohumları görmek, nasıl çiftçilik yaptıklarını görmek istiyorum ileriki zamanlarda. Ben aslında rahat çalışabileceğim bir ortamda olmak istiyorum. Kendi işim olsun istiyorum. Çalışırsam da kendime <laughs> çalışayım, çalışmazsam da yine kendime çalışmayayım. 7-8 gibi kalkıyoruz. Kahvaltımızı yapıp tarlaya gidiyoruz. Şu anda sulama yapıyoruz. İşte sulama için damlamaları açıyoruz. Filtrelerini temizliyoruz. Daha sonrasında eve geliyoruz. Ufak bir <laughs> çay molasından sonra günlük işlerimiz ne varsa onları yapıyoruz. Mesela tarla sürüyoruz. Genelde eğer tarla sürmeye başladıysak tüm günümüz tarla <laughs> sürmekle geçiyor. Ya da hasat yapıyorsak hasat yapıyoruz. Ardından tarlayı bir sonraki sene ne ekeceksek ona göre pullukla, çizelle ya da ızgarayla sürüyoruz. Ben zaten köyde doğup büyüyen bir çocuk olduğum için hayatıma ilk adımlarımı yine köyde, tarlada, işte yine ilk kelimelerim hepsi köyde, doğal ortamda olduğu için köyden de bu yüzden kopamıyorum bence. Babamla birlikte küçüklüğümden beri hep kabak yetiştiriyoruz, pancar yetiştiriyoruz. Neredeyse her aşamasında bulunmaya çalışıyorum. Yani bu 18 yaşıma geldiğimde de böyleydi. 7 yaşındayken, 7-8 yaşındayken de böyleydi. Babamın peşini asla bırakmazdım tarlaya giderken, dedemin de aynı şekilde. Onların tecrübelerinden yararlanarak ben de kendime, yani onlardan öğrendiklerimi biriktirerek bir ilerleme kat ediyorum. Birikimimi de yani inşallah olursa ileride çocuklarıma anlatmak istiyorum. En basitinden mesela babaannem her sene bahçemizde, seramızda yetişen domatesin, biberin tohumunu alır, koyar bir kenarıya. Ertesi sene onu ata tohumu olarak kullanır. Onları dikeriz. Önce fideleriz. Daha sonrasında bahçemize diker. Yine kendi domates, biberimizi yetiştiririz. Ben küçükken hayvancılık yapıyorduk. Daha sonrasında hayvancılığı eğitimimi daha iyi bir yerde almam için Eskişehir'e taşındık. Eskişehir'e taşınınca hem hayvancılık hem Eskişehir'de yaşam ikisi bir arada gitmedi. O yüzden hayvancılığı bırakmak zorunda kaldık. Bırakmadan önce de yonca ekiyorduk tarlalarımıza. O yonca balyelerini toplarken boş tarla olduğu için babam traktörü bana veriyordu. Ben o boş tarlalarda traktörü süre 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 bir şekilde öğrendim. Bir de babam bana şey yapar. <laughs> Yani verir traktörü, Ben sana işte şunları şunları yapacaksın der ve gider. Yani ben onu yapmak zorunda kalırım ve öğrenirim <laughs> yani. O yüzden babam beni zorunda bırakarak öğretti. Genelde ben ortanca kardeşim Feyza ile birlikte tarlaya gidiyorum. İşte iş paylaşımı yapıyoruz tarlaya gittiğimizde. Ben işte damlama filtresini temizliyorsam o da damlama borularının kontrolünü yapıyor ya da tam tersi oluyor. İş paylaşımı yaparak işlerimizi daha kısa sürede halledip eve geliyoruz. Aslında mesaj bence bu korona zamanında, karantina zamanında verildi. Sokağa çıkma yasağı oldu, herkes markete koştu. Neden markete koştu? İşte yiyecek, içecek aldı. Biz üretmezsek şehirdeki insanlar ne yiyecek mesela en basitinden. Biz üretmeye devam edeceğiz ki bu döngü devam etsin bir şekilde. Sadece birkaç kişinin üretmesiyle olmuyor. Yani biz eğer babamların nesilden sonraki nesil üretmeyi bırakırsa zaten komple kopuyor zincir. Dolayısıyla bizim de gençlerin daha bilinçli üretip hatta kaynaklarını doğru düzgün kullanarak, su kaynaklarımız olsun en basitinden şu anda herkesin sorunu olan kıtlık, kuraklık, küresel ısınma hepsi hepimizin sorunu. Bunları göz önünde bulundurarak çiftçilik yapıp, üretip, ürettiğimizi tüketip bir hayat sürdürmemiz gerekiyor. Ben çiftçiliğimizi daha teknolojik, daha modern hale getirip işlerimizi kolaylaştırıp bu şekilde devam etmek istiyorum. Dedemler zamanında çok zor şartlarda çiftçilik yaparak bugünlere gelmişler. Şimdi de mesela otomatik dümenleme sistemleri var şu anda. Ben neden biz hani tarla sürerken düz gitmek zorundayız? Bunu zaten yapan bir sistem var. Bunu satın alalım ve onu traktörümüze kurdurup bu şekilde ilerleyelim diye bayağı bir sene kadar <laughs> falan babama ısrar ettim. Daha sonrasında bunu aldık. Dedem biraz aslında buna karşıydı. Çünkü zaten biz kendimiz düz gidebiliyoruz. Ne gerek var öyle para vermeye falan diyordu. Ondan sonrasında aldık sistemi, kurdurduk traktörümüze. Bu sefer de çok rahatmış bu. Hani neden daha önce almadık diye düşündü dedem. Yani dedem hemen almayalım işte ne gerek var falan gibi bakarken ben daha kolay olduğunu onun bilip çiftçiliğimize aktarmak istiyorum o teknolojileri. Bir tanesi otomatik dümenlemeydi. Şu anda onu kurduk traktörümüze ve kolaylıkla çiftçilik yapıyoruz. Şöyle düşünmek lazım en basitinden. Erkek tarlaya gidiyor, eşi ya da annesi evde kalıyor, ona yemek yapıyor, evini temizliyor. Sonuç olarak onun da çiftçiliğe bir katkısı bu yönden var. Her ne kadar bizim bölgemizde olmasa da Ege'de kadın çiftçilerimizin sayısı çok fazla. Bizim bölgemizde de inşallah bundan sonrasında genç kadın çiftçiler olarak artışı sağlanacak.